Herkese merhaba, selamünaleyküm. Bakar mısınız kızım ne yapıyor? Size çekmek istedim bunu. Kendisi de kendisini çekiyor. Gördünüz mü? Aslı'şım. Ee, Aslı şu anda bize e, bisküvit pasta yapacak. Ben de içeride işlerim var. Biraz işlerimi yapıyorum, toparlıyorum. Evet, üç buçuk su bardağı sütünü kattı Aslı Hanım.
Üç mü? İki buçuk değil mi?
Yok. Bak şimdi bu bir buçuk, bu bir buçuk yapar.
İki tane kattım.
Bir buçuk daha üç. Bir de yarım üç buçuk.
Bir tane sen koydun, bir tane ben koydum, bir de buçuk koydum.
Tamam aşkım, tamam oldu. <laughs> Hadi tamam, devam ki. Şimdi bakalım hadi ben yemek yaparken öğren, şey ben iş yaparken öğrensin değil mi ablaları? Şimdi altını mı açacağım? Dur, elini yakarsın sen. Bunu çok açmıyorsun altını yakarken. Anladın mı? Ha. Şimdi karıştırıyorsun. Şu anda sen kendin de bakın. Görüyorsunuz değil mi Aslı'yı?
Benim kameram daha güzel çekiyor.
Şimdi onun güzel bir kıvam alması istiyorsa çok azıcık da kaşığın ucunda yağ koyacaksın. Dur ben karıştırayım. Sen git. Tereyağı getir çok azıcık.
Tereyağı mı?
Zeytinyağı değil. En sonunda bayrama bir iki gün kala mutfağımı yapacağım.
Bundan.
Öyleceme yapacağım. Bayramdan sonra tabii yine acıcık kaşığın ucunda getir.
Bundan mı?
Kıvam yapar. Kıvamı güzel olur. Anladın mı? Evet Aslıhan tamam. Bakayım ne yaptın? Ayas ne kadar cimri sen Ayas. Biraz daha koy. <laughs> İçine sokma kaşığı. Hayır. Tamam. Al al biraz al.
Tamam, çok da gerek yok.
Aslı hiç yapmadın ki kızım.
Ya pahalı. Koyamadım.
Ee, kendisi para harcamanın ne olduğunu bilmediği için. Heh. Siyah bir tane paket bisküvit al, tamam mı? Bir de büyük alalım bugün Migros'tan. Şunu al bakalım, kaşık içerisinde eritirsin. Heh. Başla. Aslı'nın telefonu daha güzel çekiyor. Bakar mısınız? Gerçekten. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. İçine koyma annem.
Erimez ki.
Erir olsun, o erir kaşıkta. İçine koyulur mu annem böyle? Ha sen hafif yiyecektin tamam da ha, anlıyorum.
He, böyle. Ben sıkıldım ya.
Ben ne çabuk sıkıldın Aslı. <laughs> Sıkıldım diyor. Ne yaptın Aslı?
Sıkıldım.
Neden? O saçları örerken sıkılmıyor musun?
Sıkıcıymış. Sıkıldım bunda da zaten.
Ha, bu kadar uzun saçları örerken Allah'ın seversen sıkılmıyorsun da. Aslı Hanım.
Hı.
Beni seviyor oraya.
Hı hı.
Ne kadar?
Çok.
Çok ne kadar?
Su kadar.
Bu eriyecekmiş mi?
Bu arada ablaların, büyüklerin sana çok dua ediyor. Ne dersin Aslı?
Çok çok teşekkür ederim. Ee, başka?
Allah razı olsun de.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah'ım sizlerin torunlarınıza, çocuklarınıza da göstersin de güzel güzel günlerde. Değil mi Aslı'şım?
Hı hı.
Evet. Çalış çalış okuyun de.
Evet.
Aslı sen burada daha çok yaparsın. Ben gidiyorum. Olunca bana haber ver kızım. Başında durman lazım değil mi kızım? Devamlı karıştıracağım. Okey. Okey'in karşılığı ne?
Tamam.
İngilizcesi <laughs> yok mu?
Okey tamam işte. Tamam okey okey. Okey İngilizce.
Ben okey. Tamam İngilizce de hani okey ben sana dedim sen bana bir şey de yani İngilizce.
<laughs> Okey okey.
Anne ne demek?
Mom, mother. Başka var mı bilmiyorum.
Sen bana mother de bundan sonra.
Tamam.
Mother ana de. <laughs> Ay ana mother ana. <laughs> Hadi kızım sen yap devam et. Durmuyor benim telefon, dursa bozuk.
Niye durmuyor?
Aslı şu anda süte batırıp hemen çıkartıyor. Evet. Şöyle aferin kızıma. Heh. Böyle devam ki. Evet Aslı Hanım devam ediyor. Evet aşkım. Heh. Süte batırdı. Bisküvitleri hemen çıkardı birer kere.
Şu şekilde.
Biraz o tarafa, biraz ortaya, biraz öteki tarafa. Hı, bir daha aynen öyle yap. Bir kepçe daha al. Burada da bu ne? Çam fıstığı değil mi Aslı?
Yeşil fıstık yazıyor.
Neyse işte çam fıstığı, yeşil fıstık neyse. Bakır kaşığımla biliyorsunuz ben bakırı çok seviyorum. Aslı üzerine süs yapacak. Kıydık paraya. <laughs> Kıydık paraya.
Anne ne kadar <laughs> bunun fiyatı?
Ha?
Hayır dur.
Çok para. Boş ver. Ne yapacağım? Baklavamızı yaptık ya, üzerlerine döküyoruz. Ben yirmi liralık aldım. Bu yirmi T L.
Ama iyi ya.
Yani. Yok yok estağfurullah.
Hı.
kırk T L bu. kırk liralık. Şaşırdım. Ee, yirmi liralık almadım. Çok az oldu. kırk T L bu. Olsun. kırk T L şimdinin dört T L'si demek. Ben de yastıklarım var koltuklarımın.
Okey.
Onları kılıflarını giydireceğim. Balkonda havalandılar. Onları da gösterip edeceğim size. Sonra birlikte giydiririz. Bu kadar.
Bunu nereye koyacağım?
Şimdi onu koy dursun. Hı hı, köşede. Şimdi bir kat daha bisküvit ıslatarak
Ay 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 ne olur düşme.
bir kat daha bisküvit ıslatarak çiçeğim. Evet, heh, çok fazla tutmuyorsun. Heh, aynı şekilde.
Aferin karıcığım. Şimdiki nesil böyle, bakın kamerası da. Öylesine kendi kendine çekiyor. Yani yaptığı <laughs> kendisi kendini şey yapıyor.
Kendimi övüyorum. <laughs>
Yoksa hani herhangi,
Çok eğlenceli ama video çekmek böyle bir şey yaparken.
ama hani herhangi bir kanalı veya hiçbir şeyi yok. TikTok'u hiçbir şeyi yok yani.
Hani açıp da sana şey yapıyorum.
Bana böyle öğreniyor. Ben yokken bir şeyler yapınca çeker, ben de atarım değil mi kızım benim?
Hı hı.
Böyle. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Döküldü.
Bizim kanalımız biz ailece ama bilmiyorum ileride Ufuk'u açar mıyım, açmaz mıyım?
Ay. Ay.
Hemen al, hemen al. Hı hı.
Gitti ya.
Aferin. Şimdi benim kızımın elinden daha lezzetli olmuştur. Aferin çiçek kızım. Aslı gidince ben şey diyeceğim. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Ben söyleyeyim senin kızına. Tabii sen okuyacaksın da edeceksin de.
Sen şarkıcı olacaktın mı? Sen niye müzik okumadın?
Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Şimdi.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben aslımı özledim. Hem aslımı hem enesimi, ben köyümü özledim. Ben değiştiriyorum. Tabii bu sefer kendi memleketimden söyleyeceğim. Biraz da kendi memleketim değil mi Aslı şimdi?
Hı hı.
Şimdi bu evet oturduğum yer Karadeniz Ereğli'de bu şekilde söyleyenler var. Ama şimdi biz Kars'ta öyle demiyorlar. Diyorlar ki <clears throat> ses kontrol bir iki. <clears throat> Kınayı getir aney, kınayı getir aney, parmağın batır aney, parmağın batır aney.
Bak duyuyor.
Bir gece misafirem, son gece misafirem, koynunda yatır aney, yanında yatır aney. Ana beni al eyle, al berine şal eyle, bir gece konağına Tut çörek helal eyle. Sıra sıra çeperler, çepere su seperler. Uzak yoldan geleni terli terli öperler. Bizler de böyle söylerler. Ben kısa kısa tek kat.
Ne kadar çok soğudu be.
Soğumadı aşkım. Arada bir onu karıştıracaksın.
Ha, çok geç.
Böyle Aslı'yı da verdik. Aslı'yı vermiyoruz. Aslı daha çok okuyacak. Çok. Aslı bir kere benim yanımda bir kırk yıl duracak.
Yuh.
kırk. on üç de buradan. <laughs> Tamam çiçeğim. Şimdi onu kaşıkla yapıyorsun. Böyle işte. Aslı sen bunu böyle yaparken en son gösteririz çiçeğim.
Sen git çalış.
Ben gideyim. Hazırlıklarımı yapayım. Sonra yastıklarımı da göstereyim. Ah, böyle işte. Aslı ile ben böyle işte. Yapacak bir şey yok. Aslı mı var, derdim var.
Sıkılıyorum evde.
Kızı mı var, derdim var. <clears throat> Bizim Kars'ta öyle söylerler. Tabii ben birkaç kınada söylemiştim eskiden.
Kimin kanısıyla?
Ama şeydi, erkekler yoktu o kınada.
Nasıl yok ya?
<laughs> Yoktu. <clears throat> Öyle işte söylemiştim. Çok ağlamışlardı. Çok ağlamışlardı. Aslında buranın başka şeyleri de var, söyledikleri de neyse onları çok bilmiyorum ama çok güzel söylüyorlar. Onda da benim bir ağlayasım geliyor, bir ağlayasım.
Anne sen her şeyi...
He?
Senin her şey ağlayasın geliyor.
<laughs> Ben her şeyi ağlıyorum değil mi?
Evet.
Ben çok mu ağlıyorum Aslı?
Evet, çok duygusalsın sen. Her şey duygulanıyor.
Ben e, aslında hiçbir şeyim de yok değil mi Aslı? Ama ben
Evet, çok çabuk da televizyonda görüyorum, gidiyorsun ağlıyorsun ya Esra Erol falan izlerken.
bir de şey değil mi? Yani <laughs> ben nasıl Aslan burcuyum ben?
<laughs> Allah Allah. Harbi ya.
<laughs> Hayır benim yani aslında ne alaka? Benim mesela Ufuk biliyorsun da Ufuk diyorum, Ufuk sen niye ağlamıyorsun? Benim atam anam koydu sanki. Diyorum ben bir şey anlamıyorum. Sanki hele bir sen beni atam anam koydu. <laughs> Yani sanki benim şey ben bir mi ağlıyorum?
Anne senin yükselenin balık falan mı acaba?
He?
Hani diyorlar ya balıklar çok duygusal. Senin yükselenin balık falan mı?
Yok ya, onun alakası yok. Ben ben iyi insanım demek ki. Ben ay ben çok ağlıyorum. Ana ben her şeyi ağlarım.
Ya geliyorum oturuyorsun ağlıyorsun ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Gene ne oldu ha? Ne oldu Aslı hiçbir şey. Bir baksana, izlesene şu videoyu. <laughs>
Harbi ya.
Değil mi Allah'ım ya? Çok çabuk. Ama insanlara çok çabuk kanmam, inanmam. Onu da biliyorsun değil mi?
Hı hı. Ama çok çabuk ağlıyorum.
<laughs>
Başkasının hayatını ağlıyor. Bir de ağlanacak da bir şey yok ha.
<laughs> Sana öyle gelir ha kızım. Öyle olar mı Ayaz? Neler var. <laughs> Neyse Aslı devam etsin. Benim işim gücüm var. Ben bu kızla durursam var ya. Bu kız beni oyalama Aslı. Hadi görüşürüz biraz daha. Evet Aslı devam ediyor. Bir, tamam kaşığı vurma tamam. Bir Hindistan cevizi, bir tane cam fıstığı, çam fıstığı, çam, çam, çam fıstığı. Fıstık yani işte yeşil fıstık.
Sadece bizden bol koyalım.
Tamam. Ama çok güzel oldu gerçekten. Ben şöyle bir ucundan kaşıkla keserken baktım. Çok güzel yaptı. De, elinden herhalde güzel oluyor. Bir de süt ıslatarak yaptı ya. Çok güzel yaptı. Aslı. Annem.
Hı.
Burası yeşil fıstık. Burası beyaz.
Hayır.
Burası beyaz.
Yanlış yaptım.
Evet. Yeşil fıstık beyaz. Beyaz yeşil fıstık.
Beyaz, yeşil beyaz.
Neyse olsun tamam. Ama orası denk gelmiyor çiçeğim.
Hı, hiç sevmem.
Hı.
Hiç sevmem. Hiç.
Çok töhme Aslı, öğünü yıktın ay Aslı. Oo, öğünü yıktı bu kız. Ama denk geliyor mu? Bak hep beyaz geldi.
Dedim anne, ben düz yapıyordum.
Hı, tamam hadi yap bakalım. Çok güzel oldu. Aferin. Bunu normalde biz başka bir tarifimiz var. O çok güzel muzlu bir gün yapalım mı Aslı?
Ha şey yaptın değil mi?
O kadar güzel oluyor ki ama ona çok muz lazım. Muzu ortadan ikiye yapmış ve çok güzel olmuş değil mi?
Sert muzla mı yapmıştık?
Çok güzel olmuştu evet evet.
Sert muzla.
Bakın.
Bitti.
Yukarıya tut bakalım biraz. Evet bu da Aslı kızımdan. Şimdi o lavaboyu falan toplamayı unutma. Koy şurada dursun. Ben aygız. <laughs> Şu görüyor musunuz lavaboyu falan? Neyse ben iki dakika toplayayım gideyim işimi yapayım. Ah, bu da benim Aslı kızımdan böyle aygız falan. Çok güzel oldu ama.
Ben yaptım.
Şimdi ben işime devam.